Anam, ne oldu bana?
Anne ben
Fakir olmuşum ben.
Bir kuruşun var sadece.
Bu ne? Ben şimdi dilenci miyim? Allah rızası için bana bir para verin.
Benim kağıt param var bak.
Sen zenginsin ama kıyafetlerin hala kötü.
Hayır. Burada kıyafet değiştirme yok.
Evsiz yazıyor sende. Ne yapacağız şimdi burada?
Sende ne yazıyor?
Ben de hiçbir şey yaz. Sen daha önce oynamışsın. Anlat bakalım oyunu dostum.
Böyle ekrana tıklıyoruz, para kazanıyoruz.
Ekrana tıklıyoruz. Hani? Ben kazanamıyorum. Pet mi olması lazım?
Hayır. Hani burada yapamazsın. Buraya gitmen gerek.
Nereye gideceğiz?
Yok anne, çıkarıp bir yeniden yapalım öyle galiba. Evet, çıkarıp yeniden yaptım, para veriyor artık.
Bu mu?
Hayır. Evet.
Böyle mi?
Evet, bak şimdi.
Ha, buna vurarak
Bana kaç kaç veriyor?
sana 18 veriyor. Nasıl geliştiriyoruz kendimizi? Pet mi alacağız? Hı?
Evet.
Anlat bakalım oyunu dostum.
Ama ilk petin ilk parası kaç istiyor biliyor musun?
Kaç?
50 bin.
18.
50 bin.
18 istiyor. Şuradaki. O değil mi?
Anne buna 18 istemiyor.
Ne istiyor?
1 milyar istiyor.
Burada yiyecek varmış. Yiyecek alabiliyor muyuz?
Ama işte yine attı.
Olsun, geri gel. Burada yiyecek alabiliyor muyuz?
Yani sen şu an bir şeyler sormasan.
Anneciğim oyuna yeni girdiğim için soruyorum. Bak burada oturup yemek yiyormuşuz. Oy çok kötü. Bu ne ya? Burada evler de var. Bu evler kimin acaba? Dostum ne yapıyorsun, ağacı kırıyorsun ya? Allah rızası için bana bir para verin. Yok mu hayırınıza? Bak çok fakirim ben.
Anne, ben şuna para veririm. Paramızla yer değişiriz.
Para verebiliyor musun bana? Ah bu ne?
Çık çık.
Köpecik köpecik ücretsiz.
Yani artık bunu alman için 325 para biriktirmen gerek. Bunun için 700, bunun için...
Uuu, bu neymiş böyle?
Oo.
Bu iş adamı olmuş.
Şunlar ne? Bunları alamıyoruz herhalde. Buradan bir şeyler alıyorlar dostum. Hadi bakalım alalım. 325.
325 geçiden değil mi?
Ha, ne aldım şimdi ben?
Para aldım yine.
Ha, gene mi para aldım? Ha, parayı değiştiriyormuşuz ya.
Ne parası almışım bir bakayım. Çıkart da. Aa, artık ne alıyorsun?
Gümüş para almışım.
Ben?
Şu tavşan kimin tavşanı? Senin mi?
Evet.
Oo, sende kağıt para var. Petleri nereden aldın ya? Ben de pet alayım dostum.
Hani ilk pete 50 bin istiyor. 50 bin.
50 bin şu.
Evet.
Ay. Şu. T diyor.
En pahalısı o.
Şu kapı ne? Anam bir yere girdim ben. Bu ne? Şu kapıdan girdim Buğra.
Hangi?
Petin yanındaki kapıdan.
Bu mu?
Hı hı.
Geliyorum. Hani parkur mu var?
Ne oluyor ki burada?
Ana parkur var ya.
Ama ben yere düştüm.
Anne tırmanma yeri var ya. Anne sende de yazı çıkmış. Ne olmuşum?
Evsiz yazıyor.
Ben de
Sende evsiz kral yazıyor.
evsiz ve kral mı olmuşum?
Evet. Ay gene düştüm.
Yanıyorum ya. Sen harbi ne yanan değil mi?
Yandan mı atlayacağız?
Anne evet.
Oy. Hiç sevmediğim şeyler. Of çok da uzunmuş. Acaba bunun sonunda ne var?
Yandın mı?
Henüz yanmadım.
Anne yandın mı?
Birazdan yanarım.
Anne ama ben yanıyorum.
Ah yandım. Yandım. Bunun sonuna gelince ne oluyor acaba? Çok merak ettim. Bir gelsene. Burada bir şey var. Yeşil ışık gibi yanıyor.
Bekle, anne sen orada bekle, ben parkur yapayım geleyim.
Hadi gel. Aa niye öldüm ben? He, susuz kalmışım. Aç kalmışım, ölmüşüm. Hani ağzına götürmüyor. Yesene kız.
Ekrana basacağım.
Aman param bitti.
Kaç?
Abo 1000 liram vardı deminden. Param bitti benim. Üst baş alabiliyoruz mu burada? Kıyafetimizi değiştirebiliyoruz mu?
Hayır. Hep.
Bu nasıl bir oyundu böyle? Aç kalıyoruz, susuz kalıyoruz ama paramızı çoğaltıyoruz. İyi mi? İyi bir şey mi? Aha, karanlık olmuş gene. Karanlık olmuş. Ölüyorum. Ay bitti, şu anda ölmek üzereyim arkadaşlar. Acım ve susuzum.
Az az bir gıdım kaldı.
Ah, az bir gıdım kaldı. Gitmek üzereyim, gitmek üzereyim.
Gittin.
Ölmüyor da la. Nasıl dayanıklıyım görüyor musun? Ölmedim. Aha, hadi. Hadi dostum. Hadi dostum. Hadi dostum. Hadi. Ölme.
Gene param gitti.
Aha öldüm ya.
Anne ama sen çok bekledin.
Şu iş adamı olmuş. Anam Çınar. Çınar ne ara girdin de iş adamı oldun yavrum. Yavrum yavrum. Gördün mü Çınar iş adamı olmuş Buğra.
Peki.
Evsiz kralla iş adamı yan yana. İş adamı Çınar. Ne ara geldin de iş adamı oldun dostum. Biz daha evsiziz, evimiz bile yok. Bugün fakir oyunu oynadık. Buğra. Sonradan Çınar geldi. Çınar iş adamı olmuş gördüğünüz gibi. Biz evsizdim. Evsiz kral oldum. Buğra da evsiz kral oldu. Hadi 50.000. Hadi öleceğim birazdan. Hadi 50.000. Hah, bir tane alayım ya şuradan. Bakalım ne çıkacak şansımıza. Şansımıza sıradan bir köpek çıktı. Kaç veriyormuş? Yazıyor mu? Bir çarpı veriyormuş. Bir çarpı veriyormuş. Çınar neydi? Oligarş olmuş şimdi Çınar. Allah'ım ya Rabbim. Ben hangisini alabiliyorum? 100 para. Bunu almışım. 7500 alabiliyormuşum. 7500'e geçeceğim.
Kaç para istiyor?
7500. Çınar çok hızlı oynuyor arkadaşlar. Artık daha önce oynadı mı bilmiyoruz ama. Öldüm açlıktan. Olamaz. Açlıktan ve susuzluktan öldüm. Bakalım ne değişecek mi? Alınca değişiyor mu? Tak. 100 donanımlı. Şunu takalım bakalım ne oldu paramız. Ne yazıyor?
77 veriyor. Wow. Bunu arttırdıkça çok veriyor Buğra. Bugün bu oyun Buğra'yı sinir etti. Bunun ikinci bölümünü belki çekeriz zenginlersek. Değil mi oğlum?
Evet.
Görüşmek üzere. Bay bay.
Bay bay.